Okulların açılmasıyla çok kısa bir süre kala ders seçimi ve dağılımında değişiklikler yaptı. yirmi dokuz Ağustos'ta yayınlanan Tebliğler Dergisi ile bir önceki dönem içerisinde planlanması gereken konularda eğitim alanının geliştirmekle sorumlu olması gereken Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitimin bilimsellik gibi en temel ilkelerine aykırı, pedagojik olmayan, zaten zor koşullar içerisindeki eğitim emekçilerine yeni sorunlar yaratan değişiklikler getirdiğini görmekteyiz. Örneğin şimdiye kadar öğrencilerin yoğunlukla seçtiği zeka oyunları seçmeli dersi için geçen dönem kursa gitmiş, sertifika almış öğretmenler şimdi bu dersin kaldırıldığını görüyorlar. Uzun yıllardır seçmeli dersler adı altında sosyal, kültürel, teknolojik, astronomi gibi birçok alana ait başlıklarla farklı derslerin işlenebilmesi için gerekli altyapı hazırlığı yapılmazken öğrencilere ders öğretmeni olmadığı gerekçesiyle okul idarelerinin yönlendirmesiyle dini dersler seçtiriliyor. Birçok farklı ders sanki seçenekmiş algısıyla listede yer alırken bunlar için ihtiyaç olan öğretmen ataması yapılmıyor. Aynı zamanda öğretmenler norm uygulamasına göre belirlenmiş sayıda ders alamazlarsa norm fazlası olma, başka kurumlara görevlendirme riskiyle karşı karşıya bırakılmış durumdalar. Gerek risk gerekse düşük maaşlar karşısında öğretmenler sınırlı, zorunlu seçmeli dersleri üstlenmeye mahkum edilmektedir. Müfredatta yapılan değişiklikle üç başlıklı seçmeli ders gruplarından birini dini ahlak ve değer, bu üç başlığın alt derslerinden birer tanesini seçerek altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sınıflarda zorunlu hale getirilmiştir. Dini derslerden birinin ikişer saat olmak üzere zorunlu seçtirilmesiyle zorunlu din derslerinin müfredatta ağırlığı artırılmış, iki katına çıkartılmıştır. Ortaokulları kapsayan bir başka değişiklik de daha önce matematik uygulamaları ve bilim uygulamaları olarak yer alan iki ayrı seçmeli ders birleştirilmiş, böylece her iki alan için kısıtlama yapılmıştır. Aynı zamanda daha önceden bu dersleri altı, yedi, sekizinci sınıf öğrencileri seçebilirken birleştirilmiş yeni halde bu dersler altı, yedinci sınıflara açılmıştır. Fen bilim alanında ilginin, merakın, ihtiyacın yoğun olduğu yaştaki sekizinci sınıf öğrenciler için bu seçenek kaldırılmıştır. Dikkat çeken önemli bir değişiklik ise bazı liselerdeki ikinci yabancı dil derslerinin zorunlu olmaktan çıkarılmış olmasıdır. Dil öğrenmek sadece pratik yaşamda iletişim kurmak için değil, beyin yapısını değiştirdiği için de önemlidir. Dil öğrenilirken beynin her iki kısmı aktif olarak çalıştığı için beyin kasları gelişir ve daha iyi odaklanmayı, yaratıcı ve analitik düşünmeyi sağlar. Olması gereken yeni dillerin öğrenilmesi, yaygın olarak müfredata girmesi ve erken yaşlarda başlatılmasıdır. Bilimsel anlayıştan uzak bir şekilde apar topar değişikliklerin yapıldığı bu dönemde ÇEDES projesiyle okullarda hiçbir pedagojik formasyonu yetkisi olmayan tiplerin, manevi danışmanların okullara görevlendirilmesi kabul edilemez. Eğitim bilimsel, laik, kamusal ve erişilebilir olmalıdır. Bu anayasal bir zorunluluktur.